Bak mesela kim kardeşler bir yerde konuşuyor çocuk. Hiçbir şekilde diyor sevgiyi tatmadım diyor. Bir tane moron bulmuş yanına kazık gibi bir evet. herif. Evet. Tam klasik moron. Ondan öyle geziyor. Yani çocuk öyle çocuk sıkıntıdan kurdeşen çıkmış üstünden başına yaralar oluşmuş. Yani öyle bir herifle beraber ne yapsın çocuk yani? Çünkü sevgi yok, tutku yok, derinlik yok. Akıl yok, fikir yok. Değil mi? Aşk yok, muhabbet yok. E, daral geliyor tabii. E, gayrimeşru bir hayat ortam oluyor. E, o da or